Barış Radyo sunar.
Muttalip GÖKÇE'nin hazırlayıp sunduğu Üsve-i Hasene başlıyor.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Radyo Barış dinleyicileri, Allahu Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi, affı, afiyeti, ihsan ve ikramı üzerinize olsun. Efendim bir Üsve-i Hasene programında Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin siyerini ve siretini konu edindiğimiz bir programda siz kıymetli dinleyicilerimizle beraberiz. Efendim yağmur tanelerinin adedince, semaların dolusunca, arşın zinetleri adedince, Efendimiz'e sonsuz kere salat ve sonsuz kere selam olsun. Kıymetli dinleyiciler, hasene yani yüksek kulluk, efendim en güzel hiçbir zaman övünmezler. Fahre buyururlardı. Yani övünmek yok. Yani Allahu Teala'nın kendi nimetlerini, üzerindeki nimetlerini sayar ama la fahre derdi yani. Övünme yok. Yani büyük bir tevazuya bürünürlerdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun ümmeti olarak da bu sünnet-i seniyeyi, bu güzel ahlakı hayatımıza katmak, efendim biz onun ümmeti olarak bizlere ait. Efendim gururun kaynağı övülmek ve takdir edilmek oluyor. Nitekim bu hal insanları şımartan, kabartan sebeplerden birisi. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların en şereflisi ve Allah'ın medhine nail olduğu halde sahabe-i kiram efendilerimize bana Allah'ın kulu ve Resulüdür deyiniz buyurmuşlardır. Bana Allah'ın kulu ve Resulüdür deyiniz buyurmuşlardır. İnsanda kul olma özelliği var. Yani insan kul olmaya geldi bu dünyaya. Yani insan ya eşya, efendim ve menfaatlerine ya da Rabbine kul olur. Bu yaşadığımız, nefes alıp verdiğimiz burada. Rabbimize kul olduğumuzda efendim insanı nefsin menfaatlerinden, efendim eşyaya köle olmaktan kurtulmuş oluruz. İnsan Allah'a kul olduğunda hakiki özgürlüğü elde etmiş olur.
Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımızda onun nice zorluklar, nice çileler karşısında dahi ve, ve dahi dünyanın içindekiler de dahil olmak üzere, bütün bolluklar, nimetler vesaire de dahil olmak üzere hiçbir zaman onun değişmediğini görüyoruz. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatın zıt yönleri arasında kurduğu bir denge var. Orada en küçük bir kusur, bir yetersizlik, bir eksiklik asla yok. Yani tarihte böyle bir ikinci bir şahsiyet örneği bulabilmek mümkün değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı burada konu ediniyoruz. Ee, tabii toplumlarda zamanın içerisinde bazı zamanlarda yani e, maharet olsun, üstünlük olsun e, bu bakımdan böyle şahsiyetler gelebiliyor, rastlanıyor ama hiçbirisi Efendimiz'inki yani bu üstünlüklerin e, bir kişide toplandığı yegane bir örnek olamaz yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün güzelliklerin bir şahısta toplandığı bir zat. Sallallahu aleyhi ve sellem. Yani hasılı o e, her hususta gelmiş geçmiş en müstesna, en yüce bir örnek şahsiyetti. Bunu Kur'an-ı Kerim bize ifade ediyor. Bir üsve-i hasen olarak. Yani bir ömür, efendim bir kullukta, efendim muamelatta, ahlakta, yani bütün insanlığa kabına var, varılmaz bir e, hasletler, faziletler, gayretler, yani kısaca baktığımızda maddi manevi eşsiz güzellikler görüyoruz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında. Yani ümmetine e, örnek bir şahsiyet olma e, mesuliyetini layıkıyla e, idrak etmiş e, ebedi bir saadet efendim rehberi olarak Allahu Teala bize onu sunuyor, karşımıza çıkıyor. Onun ümmeti olabilmenin şerefinden dolayı Allah'a sonsuz kere hamd, sonsuz kere senalar olsun. Evet, bu meyanda şöyle baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, onun namaza olan hassasiyetini görüyoruz. Yani her şeyin fevkinde, gözümün nurudur buyuruyor namaz için mesela. Gecenin az bir kısmını uykuda geçiriyor. E, diğer kalan kısmına baktığımızda mübarek çoğu vakit yani yatak görmüyor. Ayakları şişinceye kadar namaz kılıyor. Secde mahalli efendim ıslanıncaya kadar ağlıyor. Yani herkes geceleyin o tatlı yataklarında uyurlarken o secdede gözyaşında Rabbi ile buluşuyor. Yani ömrünün sonlarına doğru artık o hastalıkları has safhaya vardığı anda dahi e, gücünü toparlayabildikçe hücre-i saadetinden çıkar, mescide varır, namazını cemaatle kılardı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Tabi sahabe-i kiram onun namazını bize anlatıyor. Nasıl namaz kıldığını anlatıyor. Onun huşusunu, yani onun ürperti halinde kimin huzurunda olduğunun farkında olduğunu bize anlatıyor. Diyor ki bir keresinde Efendimizin diyor yanına gitmiştim diyor. Sahabe-i kiram efendilerimizden Abdullah bin Şehir isminde bir sahabe, Allah ondan razı olsun. Namaz kılıyordu. Diyor ki ağlamaktan dolayı göğsünden diyor böyle kaynayan kazan sesi gibi bir ses geliyordu yani. Böyle bir e, namaz, böyle bir huşu, böyle bir ürpererek Allahu Teala'ya ibadet ediyor. Baktığımızda İslam'ın bize emrettiği ve yaklaşmaya başladığımız ki üç aylardayız artık, Ramazan-ı Şerif'e doğru yolculuk başladı. Rabbimiz kavuştursun cümlemizi inşallah. Ramazan orucuna baktığımızda başka müminlere farz kılınmış bir oruç olmadığı halde Efendimizin yani hiç oruç tutmadan geçirdiği ay, hafta pek nadirdir. Yani sahabe-i kiram efendilerimizde. Hatta Hazreti Ayşe annemiz diyor ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bazen diyor sürekli olarak oruç tutardı. Öyle ki artık bir daha bu orucu bırakmayacak zannederdik. Her ayın efendim on üçü, on dördü, on beşinci günlerinde, Şevval'de altı gün, Muharrem'de aşure orucunu ihmal etmezdi Efendimiz. Pazartesi buna ilaveten e, pazartesi ve perşembe oruçlarını tutardı. Adetiydi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Yani baktığımızda o her haliyle bütün ibadetlerde dahi bize bir örnek. E, zekat ayetiyle müminlere zekat vermeleri, yani hayır için infak etmeleri emrolunuyor. Lakin en güzel infakı evvela kendisi tatbik ediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Önce kendisi tatbik ediyor. Cenab-ı Hakk'ın kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda infak ederler. İşte bu ayeti kerimeyi en güzel şekilde yaşıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani hayra sarf edilen, infak edilen, efendim o takva sahibi ticaret erbabını da sena eylerdi Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Velhasılı kelam. Tabii kısa e, özet cümlelerle bunları ifade etmeye çalışıyoruz. Efendimiz aleyhissalatü vesselamın o hallerini, o üsve-i hasenesini, emsalsiz bir örnek e, teşkil etmesini. Evet, namazı kim iyi kılardı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Orucu en iyi kim tutardı? Efendimiz Aleyhisselam. Zekatı en iyi kim verirdi? Efendimiz Aleyhisselam. En güzel ahlak sahibi kimdi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. En güzel örnek kimdi? Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetli dostlar, değerli dinleyiciler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, dünyalık namına bir şey saklamıyor. Elinde ne varsa Allah yolunda harcıyor yani. E, sahabeden e, Ebu Zer isminde bir sahabe-i kiram Efendimiz var. Naklediyor, diyor ki Medine kenarında diyor taşlık bir arazide yürüyorduk Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber.
Karşımıza Uhud Dağı çıktı. Efendimiz bana ya Ebu Zer dedi. Ben de buyur ya Resulallah dedim. Buyurdu ki yanımda şu Uhud Dağı kadar altın olsa bu beni sevindirmez. Bir borcu ödemek için ayırdığım hariç yanımda bir dinar bulunduğu halde üç gün geçmesini istemem buyurdu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dünyaya bakışı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyleydi. Bazı zamanlarda savm-ı visal tutardı. Yani iki gün, bazen üç gün arka arkaya hiçbir şey yemez içmezlerdi. Tabi bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın adetiydi. E, aynı ashab-ı kiramdan aynı şeyi yapmak isteyen ashab-ı kiram efendilerimiz de vardı. Siz bunu takat getiremezsiniz buyurdu. Ve onları bundan men etti. Yani onlara kaldırabileceği e, şeyleri yapmaları hususunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın uyardığını görüyoruz. Bizi bu dünyada hakiki menzile ulaştıracak bir rehber var. O da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bizi cennetin kapısından girdirecek bir rehber var. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Yani onun yolunu takip ettiğimizde, onun izini takip ettiğimizde biiznillahü teala cennetin kapılarından giren insanlardan olacağız. Yani Efendimizin bizlere yegane rehber, örnek olduğunu bilmek kadar, yani onu örnek alıştaki ölçümüzü de bilmek de son derece mühim ve son derece de zaruri yani. Evet, yani o örnek alıştaki ölçülerimizi de bilmek zorundayız. Yani sadece kendisine olan, mahsus olanlar var, bir de herkese şamil olanlar var. Yani iki kategori şeklinde teşkil ediyor yani. Yani biz onun şahsına münhasır olan e, ulvi faziletlerde e, onu örnek almakla mükellef değiliz. Zaten e, böylesi bir hal davranış e, bir nevi yıldızlardaki ölçülerdir. Yani bunu yapmak insanın takati hakikaten çok zor. Getiremeyiz zaten. Yani ikinci kısma giren o davranışlar, haller, sözler, istidadımız, gücümüz nispetinde bir ömür onu taklit ederek, e, takip ederek, hayatımıza geçirerek, e, tahkik olarak yani hakiki bir şekilde onun izinden yürümek, hakikaten bu bizim mesuliyetimiz ve bununla mükellefiz. Şöyle der Evliyaullah Hazretleri, hiç kimse Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin seviyesine eremez ise de kabiliyeti ve gücü nispetinde onun izinde yürüyen herkes kendi aleminde bir küçük Muhammed olabilir derler. Evet. Mesela kahraman askerlere milletimizin vatan müdafası için bulunan o Mehmetçiklere, askerlerine Mehmetçik adını vermesi de aslında bu ince düşünceden ilhamdır yani.
Değerli dostlar, kıymetli dinleyiciler, bizler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın, yani mesela zekat ibadetinin ölçüsü maddi olduğu için yani ne kadar bir infakla onun mesuliyetini yerine getirebileceğimizi bilebiliyoruz. Ama Cenab-ı Hakk'ın bizlere ihsan ettiği diğer imkanlar, kabiliyetlerin e, mesuliyet ölçüsünü tam olarak bilmemiz mümkün değil. Bu hususta e, son nefesimize kadar takatimiz nispetinde bir kulluk hayatı yaşamaya mecburuz. Çünkü insan hayatı boyunca bir diploma alır ve onunla hayatını idame ettirir ya da bir meslek öğrenir, onunla devam eder, biter yani. Ama kulluk böyle bir şey değil. Ömür boyu süren bir mektep. Yani son nefese kadar. Hicr suresinin doksanıncı ayeti kerimesinde e, yakin gelinceye kadar Rabbine ibadet et, kulluk et buyuruluyor yani. Son nefes gelinceye kadar, son nefes artık bu bedenden çıkıncaya kadar bir kulluk şuuru, bir kulluk idraki içerisinde yaşamak zorundayız. Şöyle söyleyelim, artık programımızın sonuna doğru yaklaşırken kendi halimizi mizan etmek için en sağlam ölçü nedir diye bir soru soralım. Evet, kendi halimizi, ahvalimizi e, mizan etmek, teraziye koymak için en sağlam ölçü nedir? Efendimizin e, o manevi terbiyesiyle yetişen ensar ve muhacirlerdir. Yani eğer örnek alınacaksa, bir teraziye konulup kendimizi mizan edeceksek, sağlam bir ölçü istiyorsak bu hususta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o yıldızlardaki ölçüleri yıldızlar gibidir dediği ashab-ı kiram, ensar ve muhacir yani. Yani onlar üzerlerindeki nimetlerin bedelini ödeyebilmek için ta Çin'e kadar gitmişler, Semerkant'a kadar yolculuk yapmış, dünyanın farklı yerlerine, kıtalara taşmışlar. Kimisi yaya gitmiş, kimisi binek bulmuş, efendim yani bütün şartları zorlamışlar, bütün imkanları zorlamışlar. Çin'e kadar gitmiş, ben bu Çince'yi bilmiyorum dememiş sahabe-i kiram Efendimiz. Vehb bin Kebş hakikaten ya çok e, dikkat çekici bir husus. Ki e, İslam'ın orada hakikaten yayılması gerçekten zor dediğimiz bir yer. Ama iman vecdiyle yaptıkları o hizmetler, o gayretler hiçbir zaman e, bu hususta yorgunluk göstermemişler, bezginlik göstermemişler. Demek ki bir insan e, ölçüyü e, kendisine alacağı mizan, kendisini mizan etmek için alacağı ölçü eğer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o ensar ve muhacir olursa o zaman hakikaten bu yorgunluktan da efendim bezginlikten de kurtulmuş olacak. Yani bizim örnek alma problemimiz var. Bizim model alma, rol model alma problemimiz var yaşadığımız şu asırda.
Onun için siyer okumalarını, Efendimiz'i tanıtmayı daha çok yapabilmeliyiz. Bu programımızı yapmamızın sebebi de bu. Belki efendim birilerine ulaşır. Oradan başka bir yerlere ulaşır. Bugün çocuklarımızı eğitmenin, efendim onlara hakikaten öğretmek değil de gerçek bir eğitimi yapabilmenin bir ana unsuru olarak, bir rol, rol model şahsiyeti olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala önümüze koyuyor. Diyor ki bakın, eğer örnek model alacak biriniz varsa budur. Nereden anlıyoruz bunu? Ee, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. En güzel örnek olarak buyuruyor. Allah'a, ahiret gününe iman eden, Allah'ı çokça zikredenler için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bir üsve-i hasene, en güzel örnek olarak hayatımıza, karşımıza çıkarıyor. O zaman onun hayatını en başından en sonuna kadar ve onun yetiştirdiklerini en başından en sonuna kadar bildiğimizde, halimizi de ona göre mizan ettiğimizde aslında en sağlam ölçüyü almış oluyoruz. Evet, kıymetli dinleyiciler, değerli dostlar, kılavuzumuz, rehberimiz, rol modelimiz, efendim gençler şimdi idol diyorlar. O kelime e, belki çok hoş olmasa da mana itibariyle bizim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani sen kimsin dediklerinde e, ben Allah'ın kuluyum, Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetiyim Aleyhisselatü Vesselam. Böyle diyebilecek, onun ahlakını taşıyabilecek. Kıymetli dinleyiciler, hakikaten Efendimiz'i kendisine, onun sahabesini kendisine bir mizan yapan, yani halini mizan eden nice halifeler de gelmiştir mesela. Şu örneği vererek programı bitireyim inşallah. Ömer bin Abdülaziz yeryüzünde halife olduğunda o gün kurtlar efendim çobanların sürülerine saldırmamışlardır. Yani o günün bir çobanı bunu naklediyor yani. Anladım ki diyor, sonra vefat ettiğinde de kurtlar artık koyunlara saldırmaya başladığında anladım ki diyor bu zat ölmüştür. Yani öyle bir e, örnekliği kendisine örnek alıyor ki, öyle bir hayatı yaşıyor ki bütün mahlukat kendinden emin yani. Bütün mahlukat emniyet içerisinde, güven içerisinde, huzur içerisinde, e, refah içerisinde. Velhasıl e, bugün toplumumuzda dahi olmak üzere bütün nesillerimizin inşası ve ihyası için üsve-i hasene diyoruz. Emsalsiz bir örnek şahsiyet Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diyoruz. Değerli dinleyiciler, bir Üsve-i Hasene programında siz kıymetli dinleyicilerimizle beraber olduk. Efendim, haftaya çarşamba on dört onda yeni bir programda görüşmek niyazıyla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.